Zerrin'in karnındaki çocuk senin çocuğun Kaya.
Abi Zerrin nerede? Zerrin nerede abi?
Zerrin gitti Kaya. Bir daha gelmeyecek.
Sen Boran Albora'nın karısısın.
Boran ulan bu.
Selamlar Uzak Şehir'in sadık izleyicileri. O puslu, tekinsiz ama bir o kadar da bizi kendine hapseden Mardin atmosferine yeniden hoş geldiniz. Yine en keskin, en net analizlerle karşınızdayım. Yeni fragman nihayet düştü ve eminim hepiniz o sahneleri defalarca geri sarıp izlediniz. İşte beklediğimiz, dediğimiz o kırılma anı geldi çattı. Tanıtımda herkesin nefesini tutarak izlediği, kaçınılmaz son olan Boran ve Cihan çatışması artık kapı eşiğinde değil, tam da evimizin ortasında. Dizinin ilk saniyesinden beri üzerine basa basa vurguladığım gerçekle artık yüzleşiyoruz. Bu iki adamın aynı çatı altında, aynı gökyüzünde barınması imkansızdı. Bugün dizinin ana iskeletini oluşturacak bu büyük savaşı, yani Boran ve Cihan kıyametini lafı hiç dolandırmadan tüm gerçekliğiyle masaya yatıracağız. Çayınızı kahvenizi tazeleyin çünkü varsayımlarla değil, somut verilerle konuşacağız. Sadece Boran ve Cihan mı? Tabii ki hayır. Yılan hikayesine dönen Kaya ve İpek düğününden tutun, Zerrin'in gitme kalma ikilemine, Boran'ın sinsi planlarından Ecmel'in karanlık tezgahlarına kadar her şeyi konuşacağız. Özellikle kafaları karıştıran Cihan ve Alya neden boşanmadı ve Azem'i asıl öldüren kim sorularına son noktayı koymaya geldim. Ama analize dalmadan önce sizden çok net bir ricam var. Bu ailenin gücünü göstermek, sesimizi YouTube algoritmasına daha gür duyurmak tamamen sizin parmaklarınızın ucunda. Videoya başlamadan şu beğen butonunu şimdiden bir çökertin bakalım. Hala abone olmayan dostlar varsa da aramıza katılsın. Bu video için hedefimiz yüksek. En az 500 beğeni bekliyorum sizden. Sizin desteğiniz benim yakıtım. Bunu unutmayın. Hazırsanız şu kördüğümü çözmeye başlıyoruz. İlk durağımız dizinin kanayan yarası. Boran ve Cihan gerilimi. Hatırlayın, Boran diziye adımını attığı ilk an size ne demiştim? Bu adam huzur bırakmaz. Bu adam denge bozar. Ve maalesef yanılmadık dostlar. Haklı çıkmanın verdiği o güvenle net konuşuyorum. Boran tam da öngördüğümüz gibi pimi çekilmiş bir bomba. Yenge meselesinde kağıt üzerinde mağdur edebiyatı yapıp kardeşimin emaneti diyerek tribünlere oynayabilir. Ancak büyük resme bakan ferasetli her izleyici gerçeği görüyor. Boran hem haksız, hem bencil, hem de tehlikeli. Senaristimiz burada çok ince bir işçilikle Cihan'ı tertemiz bir konuma yerleştirdi. Cihan ve Ali arasındaki o imkansız gibi görünen çekim aslında dizinin en masum, en temiz noktası haline dönüştü.
Şunu aklımızın bir köşesine kazıyalım. Boran durmayacak. Neden mi? Çünkü kumaşı bozuk. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Haksız olan taraf açığını kapatmak için her zaman daha çok gürültü çıkarır, daha çok arsızlaşır. Boran işte tam olarak bu profilin karşılığı. Fakat karşısında Cihan Albora gibi bir zeka, bir duvar var. Cihan, Boran'ın sadece aşk mevzusunda değil, hayatının her alanında defolu olduğunu çözdü bile. Sezgileriyle Boran'ın arkadan iş çevirdiğini, o tekin olmayan Bulgarlarla flörtleştiğini anladı. Boran çırpındıkça batıyor, battıkça Cihan'ın eline koz veriyor. Cihan parçaları birleştirdiğinde karşısında sadece kıskanç bir kardeş değil, Albora ailesine uluslararası düşmanlar kazandırmış bir hain bulacak. Üstelik bu hainlik bugünün işi de değil. Meğer bizim bu mağdur rolü kesen Boran, Kanada'da portresi çizerken de arkada ne dümenler çeviriyormuş. Adamın mayası bozuk arkadaşlar. Pisliği Mardin sınırlarını aşıp okyanus ötesine uzanmış. Bu ne anlama geliyor? Boran'ın düşmanı sandığımızdan çok daha kalabalık. Ve şimdi bu listenin en tepesine Cihan Albora adı yazıldı. Lazar Kod adlı bu düşmanlar ve yaklaşan savaş öyle sezonlara yayılacak türden değil. Bir iki bölüme ortalık yangın yerine döner. Fitil çoktan ateşlendi. Patlama an meselesi. Gelelim fragmanda gözümüze sokulan o meşhur Kaya ve İpek düğününe. Sahneye dikkatli bakan her uzak şehir dedektifi gerçeği görmüştür. Memur bekliyor. Hazırlık tamam ama sahnenin devamı yok. Kesiliyor. Neden? Cevap çok basit. O düğün gerçekleşmeyecek. O imzalar atılmayacak. Nokta. Senarist bu İpek ve Kaya meselesini, bu imkansız aşkı sakız gibi uzatmaya, bizi ekran başında süründürmeye kararlı. Eğer Kaya o masadan kalkarsa, ki kalkacağına eminim, Alboralar için yepyeni ve kanlı bir husumet kapısı daha aralanacak. Peki bu masayı kim, neden devirecek? Tek kelimeyle özetleyeyim: Zerrin. Kaiser fanları derin bir nefes alsın. Zerrin hiçbir yere gitmiyor. Kaya, Zerrin'in kaçtığını öğrendiği o saniye nikah masasını da töreyi de elinin tersiyle itip soluğu havaalanında alacak. Tanıtımdaki o havaalanı sahnesini gözünüzün önüne getirin. Demir orada, polisler orada ama Kaya ortada yok. Neden? Çünkü Kaya son dakika golüyle sahneye girecek. Demir dil dökerken Kaya nefes nefese yetişip olaya el koyacak. Benim öngörüm net. Aşk galip gelecek. Kaya Zerrin'i o uçaktan indirecek. Ne o düğün olur ne de Zerrin gider. Bu işin senaryo matematiği budur. Şimdi gelelim en çok merak edilen, kafaları en çok kurcalayan konuya. Cihan ve Alya neden boşanmadı? Geçen analizimde bu iş bitti, boşanırlar demiştim ama senarist şahane bir ters köşe yaptı. Peki neden böyle oldu? Sebebi tamamen stratejik. Cihan ve Alya'yı izleyicinin vicdanında aklamak. Eğer hemen boşansalardı bu ilişki damgası yiyecekti. Ama şimdi adı altında evli kalarak, zamanla birbirlerini tanıyarak o bağı meşrulaştırıyorlar. Bu hamleyle aşkları lekesiz, tertemiz bir zemine oturuyor.
Boran ise avucunu yalayacak. O, konağın ağası olma ve Alya'yı alma hayalleri kura dursun, başındaki belalarla uğraşmaktan gözünü açamayacak. Vurgun Çelebi uyarısını yaptı. Boran şu an uçurumun kenarında, rüzgar sert esiyor, düştü düşecek. Ve final, büyük sır. Azem'i kim öldürdü? Dostlar, artık lafı evirip çevirmeye gerek yok. Oklar tek bir yönü, tek bir ismi işaret ediyor. Azem'i öldürten Demir'in amcası Süleyman falan değil. Boran'ın gidip intikam aldım diye indirdiği adam aslında suçsuzdu. Azem de Süleyman da kirli, şeytani bir tezgahın kurbanı oldular. Bu işin arkasındaki gölge isim, elindeki gücü kaybetmemek uğruna her şeyi yakabilecek olan Ecmel'den başkası değil. Senaryonun gidişatı bunu bas bas bağırıyor. Ecmel, Baybarsları bitirmek ve gücü tek elde toplamak için kendi kanından, canından olan Azem'i gözünü kırpmadan harcadı. Planı kusursuz görünüyordu. Azem ölecek, intikam ateşiyle Süleyman da ölecek, Boran tetikçi olarak kullanılacak ve meydan Ecmel'e kalacaktı. Ama hesap etmediği tek şey sadakatti. Sadakat onu ele verdi. Planı elinde patladı. Ecmel'in şimdiki öfkesi de hırsı da işte tam bu yüzden. Gördüğünüz gibi uzak şehirde tesadüfe yer yok. Her hamle planlı, her bakış anlamlı. Biz de bu gizli planları deşifre etmek için buradayız. Daha fazla detay, kanıt ve derinlemesine analiz istiyorsanız Dizi Mekanı YouTube kanalımdaki son videoya mutlaka göz atın. Orada her şeyi delilleriyle tek tek anlattım. Analizimi beğendiyseniz butona basmayı, yorumlarda kendi teorilerinizi yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda gerçeklerle yüzleşmek üzere. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, hoşça kalın. Eyvallah.